Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın yeni tabletim bugün aldık. Bugün abim aldı. Ben sadece bir kısmını ödedim paranın. Ha, çıkılmıyor. Ha, tamam. Tabletimi ilk aldığımda... Ya Allah. Ha. Tabletimi ilk aldığımda böyle bazı uygulamalar örneğin bu ve şu. Güzel bu muhteşem şey. Onları yükledim ve arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Şu arka plan var ya, duvar kağıdı. İşte ben onu nasıl değiştireceğimi bilmiyorum. Markası Lenovo ama arka planı, yani duvar kağıdını nasıl değiştireceğimi bilmiyorum ben. Lütfen, lütfen biri bana yardım etsin. Tamam. Şimdi buraya giriyoruz. Onu anladım. Sanırım buraya giriyoruz. Şuraya girince, yani galeriye girip fotoğraf seçince seçilmiyor benimki arkadaşlar. Seçilmiyor. Yardım edin, markası Lenovo. Tamam mı? Yardım edin bana, Allah'ını seviyorsanız bir de. Ne olur. Please.